Anne.
Hı.
Brokoli makarna olmaz mı?
Olmaz ama senin için deneriz.
Bence brokoliden misket olur. Yenmez ki o.
Özgürcüğüm bak bunları konuştuk anneciğim seninle. Yemekle ilgili tartışmayalım artık lütfen. Pardon, bize mi gelmiştiniz?
Ee, Yunus Bey'in evi değil mi burası?
Hayır.
Kusura bakmayın, yanlış oldu.
Bir saniye, bir saniye. Ben sizi tanıyorum. Siz Yiğit'in abisisiniz.
Babamın abisi mi var? Amcam mı var?
Anneciğim öyle büyükler konuşurken lafa girilmez. Bir saniye lütfen. Sen geç bakayım eve. Hadi. Aferin sana. Bakın. İstanbul'a tayin olduğumuzda en çok korktuğum şey buydu. Bakın Yiğit bana ailedeki problemleri anlattı. Ama yani tamam ben ailenizin işlerine karışamam tabii ki. Siz kardeşsiniz. İletişim kurmak istemenizi de anlıyorum. Ama bu Yiğit için çok zor. Hatta imkansız. Böyle gizlice gelip gitmeleriniz, bunlar beni çok zora sokuyor. Yani ben kocamdan habersiz hiçbir şey yapmaya alışık değilim. Geçen gün anneniz de geldi. Yani tamam çok içtendi, samimiydi. Kabul ettim. Ama böyle sürekli gelip gitmeniz gerçekten bakın çok rica ediyorum. Beni çok zorluyor. Siz Yiğit'le olan problemlerinizi çözün. Sonra benim tarafımdan kapılar hep açık size.
Kusura bakmayın. Bir daha olmaz.